Hoş geldiniz. on altıncı bölümle sizlerle birlikteyiz. Leipzig deplasmanına gidiyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde playoff turlarına kaldık. Grubu onuncu mu tamamlamıştık? Hemen şuradan bir grup etabına bakalım mı? Neredeydi? Şurada turlar. Evet. Lig etabı onuncu sırada tamamlamışız. on beş puanımız var. Yani iki puan daha alsaydık, şu Ajax ya da Monaco mağlubiyetlerini yaşamasaydık ilk sekizden direkt gidecektik. Yani Tottenham'a beş attık. Tottenham nerede bitirmiş? Hazır. Livakovic kalede. Kerem'i daha çok oynatıyorum. Ligde on iki maç on birde başladı. Gelişim gösteriyor. Hazır mıyız? Duyamadım. Evet, hazırmışız. Evet, başlıyoruz. Umarım güzel bir skorla kendi evimize döneriz. Leipzig, Romero, Openda çok tehlikeli orta hücum. E, Simons, Elif Elmas, Schlager, Seibold. Keşke dört üç üç şey pardon üç dört iki bir başlasaydık. Yani iki forvet yerine tek forvet alıp iki forvet arkasıyla oynasaydık. Maçın ilerleyen dakikalarına belki ona dönebiliriz ama sakatlarımız da çok. E, Szymański de sakatlandı. Bir buçuk ay yok. Bu kadar sakatlık üzüyor insanı. Ne kadar çok sakatlanıyoruz ya. İlk şutumuzu çekmişiz. Hatta iki şut çekmişiz. Güzel. Boni küçük bir farklı offside'da kalmış. Evet. Oosterwolde kaleciye kadar döndük yani. Salazar. Eyvah Ogbu. Ogbu çok yaktın bizi. Offside, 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 offside. Tek temennimiz offside olması yani. Evet, orada offside oldukları belliydi. Bayağı bir öndeydi. Aferin Salazar. Oosterwolde yani çok da gitmeye müsaade etmiyorlar sanki. Ha? Ne diyorsunuz? Ya Igo giriyorsun araya. Yani verdiğin pas rakibe gidiyor. Yerini de boşaltmış oluyorsun. Ben bu yüzden e, yani kapalı savunmalarda şöyle pres yapıp çizgisini bozmasını istemiyorum oyuncunun ya. En sevmediğim olay bak, bu daha önce de bununla benzer bir gol yemiştik. Ya çıkmasan beklesen orada yani alma topu, ne olacak ki? Yani bir hata ve bir gol. Rakibin organize olarak geldiği başka pozisyon yok. Soyunma odası bugün oldukça şanssızsınız. Gerçekten çok şanssızsınız arkadaşlar. Şöyle bir zedeleyici dört iki üç bire dönelim mi mecburiyetten? Çünkü Ogbu çok kötü. Bekao'yu atmak istemiyorum. Mekene, Lipani, Bello, Boni'yi sola atarız. Bello'yu forvete atarız. Ee, Arda Akgün burada kalır. Ya da böyle yaparız. Şöyle yapalım. Ne yapalım? Oosterwolde, Salazar, Lipani, Mekeni falan filan. Hadi bakalım. Oynayacağız da oyuncu değiştiremiyoruz ki. Yani üçlü stoperle oynuyoruz. Igoh yerine şeyi alınca, Bekao'yu alınca tamamen bambaşka bir stoper hattı oluyor. Boni zaten şu an çok yoruldu.
Boni'yi de çıkaracağız mecbur. Yusuf En-Nesyri'yi buraya atsak. Evet. Şöyle oynayacağız mecbur. Baksanıza yedekte de kimse yok. Yani o kadar çok oyuncum sakatlandı ki Dorgeleş'i atalım. Mert yerine sağ bek yok. McKennie'yi buraya atacağım. Orta sahaya da İsmail Yüksek'i atalım. Levent Mercan, Salazar değişikliği yaparız ilerleyen dakikalarda. Daha çok şut çekmişiz ama gol beklentisi rakibin daha fazla. Neyse burada maç böyle bitsin de şu sakatlardan da birkaçı düzelsin de. Dörtlü stoper hattıyla oynuyorlar sanki, baksana. Sigorta bek kullanıyor sağ beki ve sol beki. Ben içerideki maçı iki forvet arkasıyla oynayacağım yalnız. Birader siz böyle bitirin bu maçı. Siz bitirin bu maçı. Aynen. Bak ben Kadıköy'de ne yapıyorum size. Belki Kadıköy'e de kalmaz. Belki Kadıköy'e de kalmaz. Salazar. Çok güzel. Lan Talisca yerine Levent şey Levent Mercan'ı atacağım aynen. Tamam, şimdi Kadıköy'de de bunlara iki tek forvet, çift forvet arkası güzel bir oyunla geri bunları memleketlerine göndereceğiz. Deplasmanda bir bir çok iyi. Zaten rakip kendi evinde bile pozisyon bulamadı kaldı. Uf, on bir gün üç hafta nasıl sakatlanıyorsun oğlum sen ya? Ya bir de McKennie yani ya şu forma bakın. Allah aşkına bakın. Yani hani desen, desem ki adamı böyle öldürene kadar kullanıyorum. Yok be kardeşim ya. Şurada tamam bir sakat varmış. Bir maçta oynatmamışız. Şurada zaten forma giymemiş. Burada şurada hep çıkmış yani sonradan. doksanda şurada seksen beşte elli bir, altmış iki, altmış altı, kırk beş. Ya gerçekten anlam veremiyorum bazı şeylere ya. Çok güzel. Bizim şimdi kimle maçımız var? Eyüp, Leipzig. Leipzig maçında birlikte oluruz. Geldik Leipzig'le ikinci maça. Kadıköy'de bakalım neler olacak, neler yaşanacak. Bello, Talisca, En-Nesyri hücum attı. Yani sakat, McKennie sakat, Szymański sakat, Mehmet Aydın sakat, sağ bek. Geri kalanlarda zaten lisans çıkartamadık. Ne olmuş bu kadroya böyle ya? Ogbu, Salazar, Dorgeleş hepsi bozdu bizi. Tamam. Aslında Ogbu yerine buraya B K'yı atınca tamam mı? Şöyle bir uyum, komedi dans üçlüsü oluyor ama ben Ogbu ile oynamak istiyorum. Tamamsanız başlıyoruz. Hadi bismillah diyelim bakalım. E hadi bismillah deyip maça çıkalım. Onlar da diziliş değiştiriyorlarmış. Lipani, Dorgeleş, Bello, Talisca. Ya forvet arkasındaki adam da şey yani. Tam golcü. Hadi başlama vuruşu. Haydi olan Igoh be. Neyse olacak olacak. Igoh. İlk denemeyi Igoh yaptı.
Oosterwolde kalabalık duruyorlar. Oradan geçeceğiz biz abi. Pasla. Dribbling olmasa da işte bu. İşte bu. Talisca. Bello'nun pası. Bello attı. Anderson Talisca topu ağlarla buluşturdu. Şu bir kardeşim. Bunu bir kenara koyun bakalım. Böyle bir sıkıntı olmasın. Hop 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 hop. Buradan top kapıp bir tane daha yapıştırsak, bir tane daha yaslasak çok iyi olacak. Ya şuradan sıkışıp oynayamayıp şişirme top. Evet işte şöyle bir şey. Yavaş. Yerler yaş. Allah'ım siz neler yapıyorsunuz beyler. Talisca çok iyi döndü Mert'e. İçeri çevirdi. Bello ah. Savunma mı vurdu? Hadi Igo. Nerede bizim okuma yazma bilmeyen stoperimiz? Böyle zamanlarda ortaya çıkman lazım senin Ogbu. Abi Diego Carlos diye stoper adı olmaz. Kimse kusura bakma. Ogbu. Tamam böyle bulacağız. iki üç tane daha böyle adam bulmam lazım benim. Hadi abi. Bak bu adamlar sakat. Çok tehlikeli pozisyon. Arkada üç kişi bomboştu. İşte bu ya. Lan kesin offside'tir ha. Kesin offside'tir. Geçerli. Tamam Diego Carlos diye de stoper adı olur. Olur olur. Ulan be yetişemedik. Bas bas. Raum gelmesin. Çok iyi be Lipani. En-Nesyri olsun. Biz de Mert. Yani içeri çevirsen Mert yani daha iyi olabilirdi ama kızmayacağım sana. Çok iyi oynuyorsun. En-Nesyri, Lipani, Talisca. Aman Allah'ım. Oy, ay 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 ay. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Kaleciye bir şey oldu galiba. Yere yattı az önce ama. Evet üç, bir altmış iki gol beklentisinden üç gol çıkardık. Güzel. Ama tabii vuruşlar hep ceza sahası içinden. Çok güzel. İlk yarı üç farklı skorla tamamladık. Kaleye bol isabetli şut çektik. Bunu dememizdeki amaç ikinci yarıda da şuta teşvik. İlk yarı on şut çekmişiz. Bakalım ikinci yarıda bir değişiklik olacak mı? Bizde çok güzel. Lipani, En-Nesyri, Gulatski topu kornere gönderdi. Evet, değişiklik yapıyorlar. Igo gene giriyor oralara, vuruyor kafayı. Hmm, bu tehlikeli pozisyon. İlk yarıda da böyle bir pozisyonda gol kaçırmışlardı. Xavi, eyvah. Bak yine arka direkte boştu. Olmadı yani yine. Üçüncü de olur ama. Mert neler yapıyorsun? Mert neler yapıyorsun? Bizde. Eyvah.
Carlos iyi oynuyor bugün yalnız. Top kesmeler, gol atmalar. Kalabalığız içeride. Talisca, Bello, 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 Dondrena Bello. dört oldu, elli beş. Evet, değişiklik yapalım yani. Herhalde buradan beş gol yiyip maçı vermeyiz. Salazar yerine Levent Mercan'ı atalım. Bu sene doğru düzgün oynamadık, oynatamadık kralı. Geçen sene en şey e, iyi performans gösteren genç oyuncumuz seçilmişti. Oosterwolde yerine Yusuf Akçiçek mi yapalım? Yusuf Akçiçek yapalım. Ee, Talisca yerine de Arda Akgün'ü atmak istiyorum. üç değişiklik. Direkt takımın temposu, oyun gücü, e, kadro kalitesi biraz düştü. Bello iyi bıraktı En-Nesyri, alamadı önüne. Levent çok iyi gönderdi. Bello beş geldi. Şampiyonlar Ligi'nde bu sene ikinci beşimiz. Bir Tottenham'a atmıştık beş. Şimdi bir de Leipzig'e salladık. Levent harikasın. Yusuf oyna. Ah, gelmedi Arda'ya. Offside mı? Değil. Değil. Harika. Topa müdahalelerde sertliği azalt dedik Arda'ya. yedi mi geliyor? Yusuf. Atın yediye adı. yedi, sekiz. Gidin. <laughs> yedi geldi. Yusuf En-Nesyri. Eh yani biz üç oyuncu değiştirdik, acaba düşer miyiz dedik. Boni'yi atalım forvete. Sağ beke atacağımız hiç kimse yok. Lipani yerine İsmail Yüksek yapalım. Tamam, beş tane oyuncu değişiklik hakkımızda bu şekilde kullanmış olduk. Leipzig. Evet. Kardeşim beni kızdırmayacaktın. Beni sinirlendirmeyecektin. Ligin geri kalanını böyle devam edeceğiz. Yorumlarda da vardı. Abi hani böyleyken üç dört iki bir devam edebilirsin diye. Ee, hani size söylüyorum, yorumlarda bunları belirtin. Gördüğünüz şeyleri yazın. Çünkü bir yönlenme olarak da aklımın bir kenarında duruyor. Bir önceki maçta orta sahayı öyle görünce lan keşke bir iki yerine ön alanı iki bir mi yapsaydık diye. İkinci maçta öyle yaptık. Sonuç ortada. Evet. yedi ne demek ya? on milyon euro daha aldık. Allah bereket versin. Zaferi hak etmemiştik zaten. Marco Rose çok severim. E, tip olarak da bana benzeten arkadaşlar var. Şeref <laughs> duyuyorum. Güzel bir teknik direktör bu arada. İyi bir teknik direktör. Ne yapmış burada oyunda? seksen iki maç, kırk beş kazanan kazanılan maç, on sekiz beraberlik, on dokuz mağlubiyet var. Bir kupa kazanmış. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. beş kulüp. Bello muhteşem oynadın ya. Sen komple forvet diyordun. Adamı gizli forvet oynattık. Neler yaptı? Bodrum maçı var. Yusuf'un antrenman performansını övelim. Yusuf Akçiçek tabi ligde Yusuf'u Oynatalım. Gelişebildiği kadar gelişsin yani. Çok iyi bir oyuncu olmayacak da üç yıldız potansiyeline ulaşırsa takım ortalamasında bir oyuncu olması, altyapı oyuncu olması sebebiyle de kadro kayıt kurallarında elimizi rahatlatacak. Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibimizi öğrenelim ya. Ya Real Madrid'le oynamayalım ama ne olur. Yani bir takımla oynayalım ama Real Madrid olmasın bu. Son on altı turları oynanmadı mı? Hadi be kardeşim, ne zaman oynanıyor bu? yirmi beş Şubat. Oho! Bizim Batman Petrol maçından sonra oynanacakmış. Neyse biz bu iki maçı oynar, yine Şampiyonlar Ligi'nde birlikte oynarız maçı. Şampiyonlar Ligi'nde çok güzel bir rakip geldi. Tottenham Hotspur. Bizim Tottenham'a beş altmışlığımız var şurada. O yüzden deplasmanda attık bir de. Yok pardon, içeride attık. İlk maç yine içeride. İlk maçı beş sıfır kazanıyoruz. İkinci maça bir şey bırakmayacağız. İşin şakası bir yana bizden beş yedikten sonra bu, bu süreç kötülerdi zaten. Şu an kayıpsız gidiyorlar. Molde, Ipswich, Southampton, Sheffield, Crystal Palace. Ama de kolay rakiplerle oynamışlar yani. Bu Brennan Johnson kimmiş ya? Patır putur gol atıyor. Neyse bizim Gaziantep'le maçımız var galiba şu an, değil mi? Evet, Gaziantep maçını yapalım. Tottenham maçında buradayız. Evet, Kadıköy'de konuğumuz Tottenham. İsmail Yüksek sakatlandı. üç dört ay yok. Evet, biz yine bu dizilişle devam edeceğiz. Mert'in hafif sakatlığı var. Mehmet Aydın sakatlıktan yeni döndü. Yani herkes sakatlanıyor. McKennie'yi alalım. Ogbu, Becao, e, Talisca'yı attık. Lig maçında İrfan Can Kahveci'yi oynattım. E, iyi oynadı. Sakatlıktan yeni döndü. Uzun süreli bir sakatlığı vardı ama son maçta bir gol bir asistlik performansla çok iyi oynadı. Önümüzdeki sezon İrfan'la zaten devam edeceğiz. Daha çok şans vermeye çalışacağım bu dizilişte. Mert Szymanski yok, sakat. İsmail Yüksek. üç tane sakatımız var. Beljo yani biraz yorgun ama ilk kırk beş dakikayı oynar. En-Nesyri, Beljo, hücum, savunma tamam. Takımı bildir diyoruz. Beljo ikinci yarıda düşecek ama Beljo yerine atacağımız birkaç tane oyuncu olabilir. Yani Arda Akgün'ü atabiliriz. Bakmayacağız özelliklerine. Orada Arda'nın atletik meziyetleri fena değil. Ayak hakimiyeti de fena değil. Orada o işleri yaptırabiliriz. Haydi bakalım, burada bir beş sıfırlık galibiyetimiz var. Tamam, beş olmasa da yüzümüzü güldürecek bir farkla maçı kazanmak istiyoruz. Salazar atmıştı ilk golü. Bakalım burada <laughs> kendi kalesine atıyormuş ilk golü şimdi. Yapmasın öyle bir şey de. Evet, evet, evet Liva. Kanatta boştur oyuncu. Çok güzel. Salazar. Lipani iyi geldik. Beljo iyi döndü. Hadi bakalım Salazar. Tüh. Madison. Yani top Salazar'a gelince orada bir heyecan yaptım açıkçası ama evet, iyi oynuyoruz. Ee, dört şut çekmişiz. üç kaleyi bulmuş. An itibariyle rakibin şutu yok ama bu hiçbir şey ifade etmiyor gol atmadığımız müddetçe.
Haydi gençler. Gençler derken bizim takımdan bahsediyordum. Tottenham'lı oyuncular sizden değil. Gray önündeki boş alanı. Ah be Salazar be. Nasıl kaçırdın o topu? Sar vurdu. Korner Livakovic. Kulusevski. Kulusevski'ye bir an Kaspersky diyesim geldi ya. Livakovic gelen ilk top. Tehlike. Yine rakip çok yorulacak bizden. E, Lipani ve Bello yerine iki tane oyuncu atarsak ki Lipani yerine Bello'yu atacağız. Şey Bello diyorum. Dorgeles'i atacağız. Gösterdiğiniz performanstan hiç memnun değilim deyip biraz fırçalayalım. Bello yerine Arda Akgün'ü atacağım. Özelliklerine bakmayın. Atletizm fena değil. Ayak fena değil. Tamam abi. Sen bu işi yaparsın orada. Lipani de yorulacak ve yerine e, Dorgeles'i atacağız. Kötü oynamıyoruz bu arada. İyiyiz. Hadi Salazar be. Talisca harikasın be Talisca be. Ah Arda. Olmadı. Çok net bir pozisyondu. Eyvah eyvah. Kaspersky. <laughs> Bentancur. Udogie. Çok süratli bir arkadaş. Neyse Diogo Jota. Kötü bir vuruş. Ya da bizden mi çıktı? Yok, onlardan çıkmış. Ah Talisca, Talisca. Şu an şu an isteyeceğim en son şey. Lipani yerine Dorgeles'i attık. Şuraya Boni'yi atalım o zaman. Boni forvet arkası yani biraz daha iyi gibi. Mehmet hiç yok maçta. Levent Mercan'ı atacağım ya. Yani yani Dorgeles'i, Ogbu'yu, yani bunları almasak ne olacaktı çok merak ediyorum. Ya şimdi bir şey diyeceğim. <laughs> Allah kahretmesin. Monaco maçında mı on kişi kalmıştık? Ne o, öyle bir şey olmuştu. İnşallah stopere ihtiyacım olmaz demiştim. Evet. O İngiltere'ye gidiyoruz. Tottenham deplasmanında tur için oynayacağız. Ee, yalnız şu ilk maçta tamam belli bir süre on kişi de kaldık ama ilk maçta çok içime sinmedi. Şu zedeleyici dört iki üç biri deneyebiliriz. Zaten Stoper konusunda da Oosterwolde, Diego Carlos ikisi oynasın. Ogbu sakat. Yani hiç maceraya gerek yok. Tam Becao da iyi de son beş maç altı seksen çok iyi değil. Mert, Salazar, Oosterwolde, Diego Carlos, Dorgeles, Lipani. Ee, diğer iki orta saha, biri cezalı biri sakat zaten. Talisca, Bello, En-Nesyri ve Boni. En-Nesyri aslında kalsın ya. Böyle yani mecbur elimizdeki oyuncu şeyi de bu yönde. Yani üçlü stoper de Ogbu olmayınca olmuyor yani Diego Carlos'la. Ogbu'nun o atletizmi olmayınca sağ stoper istediğim gibi olmuyor. Sol stoper tam Oosterwolde e, iyi oluyor, hızlı oluyor ama oğlum ne yaptınız lan? Maddison yok artık. Gray ne yapıyor? Çıkmadı mı top ya? Cık. Ne kadar şeyler ya. <laughs> Zedeleyici dört iki üç bir. Zedeleyici dört iki dört. Ya beş tane şut çektik. İkisi kaleyi bulmuş bu arada. Hani istediğimizi yapıyoruz. Diego Carlos. Diego Carlos. Diego Carlos. Bizi bitirme Diego Carlos. Szymański de uzun aradan sonra kadroya girdi. İlk on birde değil ama yedekler arasında. Belki ikinci yarı oyuna dahil etme şansını bulabiliriz. Udogie ne yaptın abi yani yardın ortalığı geçtin ya. Yediğimiz golü kes ya. Jota indirdi. Kim vurdu? Maddison mı indirdi? Gol geçerli abi. Onda bir sıkıntı yok yani. Aynen Maddison indirmiş. Jota atmış. Olmadı. Penaltı. Ya bizim şu şey nerede ya? Ogbu nerede abi ya? Ogbu. Hadi penaltı Talisca. Hadi. Üzme bizi Talisca. Uf. Yani az daha tutuyordu. Evet. Bir bire getirdik. İlk yarı böyle bitsin. Tamam. Ama bulduğumuz pozisyonların da hakkını verin. Yani Bello, Boni.
Hiç memnun değilim diyelim performansınızdan. Belki biraz utanırlar. Bizde de net kanat oyuncusu yok. Yani Boni sol açıkta kanat forvet oynatıyoruz ama asıl işi o değil. Şey, En-Nesyri'yi oynatıyoruz sağda da. En-Nesyri hiç yok. Ee, altmış. Yani En-Nesyri yerine şuraya Szymański'yi atalım bari ya. Yarım saat oynar. Yani sakatlıktan yeni döndü falan ama bence oynar. Oynamalı yani. Şu an oynamalı. Ne gerekiyorsa yapmalı yani. Başarabilirsiniz ya. Vallahi başarabilirsiniz. Altı üstü bir tane duran top golü. on beş şut çekmişiz. yedisi kaleyi bulmuş. Hadi bir tanesi penaltı, on dört şut, altısı kaleyi buldu. Boni yerine Arda Akgün yapalım. Evet, hiç orada oynayacak bir oyuncu değil ama şu an mecburum yani böyle oynamaya. Mehmet Aydın'ı atayım Mert yerine. Salazar yerine Levent Mercan. E zaten başka değişiklik hakkında yok. Hadi Diego Carlos Lipani'yi çıkartıp atabileceğim kimse yok. Hadi Diego Carlos Becao değişikliği yapalım. Ne yapalım yani? Çok iyi gittik. Hadi. Mert içeri çevir. Ne yapıyorsun ya? Tık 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 gidiyorsunuz abi. Saçma sapan bir vuruş yapıyorsun orada ya. Ya ne penaltısı be kardeşim ya. Hiçbir şey yok ortada ya. Ya şu turu şöyle mi kaybedeceğiz biz ya? Hadi Liva, sendeyiz Liva. Senin var ya senin eldivenlerini gezdiren yesin. Daha başka bir şey demiyorum. Senin eldivenlerini gezdiren yesin. Bir de şuradan bir çıkıp yapıştırırsak seksen dokuzda. Hadi abi beş değişiklik yaptık yani bir faydasını görelim ya. Hadi Arda. Hadi Dorgeles. Mert Mehmet pardon. Szymański. Talisca doksanda. Anderson Talisca. Hadi çıkartın baba bunu çıkartabiliyorsanız. Ben yerine koydum, hadi çıkartın. Aman. Aman diyeyim. üç mü geliyor? üç mü geliyor? üç. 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 Vur lan Mehmet. Oğlum pozisyonu sonlandırın. Bak kaptırırsınız falan kontra yeriz. Sonlandırın, out falan olsun. Bitsin yani. <laughs> Ah.
İlahi adalet. Evet. İlahi adalet. Uf, ne maçtı be. Vallahi billahi ne maçtı. üç bir gitti geldi ya. Oha, Paris Saint-Germain altı atmış. Inter dediğim gibi abi yenmiş. Bar O Bayern geçiyor demiştik. Barça beşlemiş. Yok artık, dört ikinin rövanşını beş sıfır. Tottenham'ın başına bela olduk bu sene ya. Tottenham'ın başına bela olduk bu sene. Ya üç bir. Bak bu hikayesi olan bir maç mesela. Rakip penaltı kaçırıyor ve sen maçı kazanıyorsun. Belki rakip orada penaltıyı atsa bitmişti yani her şey. Belki rakip orada penaltıyı atsa bitmişti yani her şey. Bu tarz maçları kazanmak çok keyifli oluyor. Tabii böyle maçlar kaybediyoruz da. Bu da bu oyunun e, bir parçası. Ben Beşiktaş maçını da oynayayım. Yarı final eşleşmelerinde rakibi de görelim. Sonra bu bölümü bitireyim. Şampiyonlar Ligi çeyrek final eşleşmelerini gerçekleştiriyoruz. Kura çekimine başla dedik. Hızı da üç kat hıza ayarladık. Bakalım ilk takım kim? Paris Saint-Germain. Yani şurada Milan ya da Napoli'yi isterim, açık konuşayım. Paris Saint-Germain City çok güzel eşleşme. Milan ya da Napoli bak. Milan, Fenerbahçe, Fenerbahçe. <laughs> Yani Inter gelsin bari. Ya Real, Barcelona, aha Fenerbahçe. Sağlık olsun bakalım. Evet. Güzel oldu. Atla diyelim kura çekimini de şu yarı finale bakalım. Evet, Fenerbahçe Barcelona ilk maç Kadıköy'de olacak. Ne zaman oynanıyor? Biz bu arada Beşiktaş'la sıfır sıfır berabere kaldık. Yine beş iki iki bir ile çıktık. Daha varmış o zaman. Bir sonraki bölümde Barça maçıyla sizlerle birlikte olacağız. Vallahi güzel, keyifli bir e, bölüm oldu. Hele şuradaki yedi atma, şuradaki üç bir eridik bittik resmen. Ligdeki şöyle puan durumunu da lig kupa ekranında şöyle kameramı da kapatayım. Evet buradan, ha yok, kamerayı kapatmaya gerek yok ki, orada gözüküyor her şey. Evet buradan devam edebilirsiniz. Süper Kupayı kazandık. Türkiye Kupası'nı da inşallah kazanacağız. Yarı finaldeyiz. Süper Lig bizde zaten o puan farkımız var. Şampiyonlar Ligi'nde de Barça çeyrek final, dediğim gibi çeyrek, yarı ve final bir isim olduğu zaman benim için yeterli. Şu anki kadro kalitem Barcelona'yı elemeye yetmeyebilir ama biz elimizden geleni yapacağız. Kolay lokma olmadığımızı göstermeye çalışacağız. Yeni bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Taktikle alakalı olur, oyuncularla alakalı olur, yaptığımız yanlışlar veya olumlu şeylerle alakalı olur. Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.